Yedinci gün. Olumsuz durumlardan kurtulmanın sihirli yolu. Minnettar bir insan her koşulda minnettar kalır. Eğer bir ilişkilerimizde, finanslarımızda sıkıntı yaşıyorsak demek ki uzun zamandır teşekkür etmedik. Sahip olduklarımız için teşekkür edemeyince bilinçsizce hafife almış, almış oluyoruz. Bir şeyleri hafife almak insani bir durumdur. Ama hayatta hafife aldığımız şeyler çoğu zaman en önemli şeylerdir. Bu davranış alışkanlık haline gelince insan olumsuz düşünür, şikayetçi ve mutsuz olur. Çekim yasasına göre sıkıntısı daha da artar. Eğer de siz eşinize, işinize, havaya şikayet ediyorsanız teşekkür etmeyi alışkanlık haline getirmediniz demek ve bu şekilde davrandığınızda istemeyerek kendinizden almış olursunuz. Bugünün uygulaması olumsuz anları iyiye dönüştürmek. Zor bir durumda şükran nedenlerini bulur bulmaz bu duruma hemen bir çözüm bulacaksınız. Çünkü otomatik olarak daha yüksek bir frekansa geçiyorsunuz. Minnettarlık herhangi bir olumsuzluktan daha kuvvetlidir ve problemi çözmek için sayısız fırsatı çeker. Bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim.